Ekoanaliz'den merhabalar. Her cuma olduğu gibi karşınızdayız. Ben Engin Tatlıbal, gazeteci arkadaşım Sinan Doğan ile birlikte. Sinan merhaba.
Merhabalar.
Valla tam böyle bir hafta ortasında ya da başında hani bu hafta nasıl olacak derken yine TÜSİAD meselesi birdenbire gündeme geliverdi. TOBB'un suskunluğu tırnak içinde bazı çevreler tarafından dile getirilmeye başlandı ki o çevrelerden biri de aslında biz olmuştuk bir önceki yayınımızda. Bu hafta ayın son haftası olması itibariyle kurumların meclis toplantılarında, borsalarda, odalarda, meclis toplantılarında görüşler, gündeme ilişkin değerlendirmeler dile getirildi. Biz de tabii takip ediyoruz ve aslında Ege Bölgesi Sanayi Odası'nın meclis toplantısında Meclis Başkanı İbrahim Gökçeoğlu'nun konuşmasının sonrasında çeşitli tepkiler oldu. Buraya geleceğiz ama aslında şöyle bir toparlamak gerekirse TÜSİAD'ın konuşması, TOBB'un susması <laughs> birbirine biraz ters gibi görünen bir denge. İktidar kanadının verdiği tepki ve diğer değerlendirmeler. Ne dersin?
Evet. Şimdi her şeyden önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan her fırsatta iş dünyasına diyor ki işinize bakın. Katma değer üretin, ihracat yapın. Ama ülkenin yönetimini bana bırakın. Fakat ne TÜSİAD'ın tarihi, geçen programda konuştuk, ne de Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin tarihi hiç de siyasetten ari, siyasetten bağımsız değil. Kimi zaman fazlasıyla politik hatta. Geçen hafta seninle programda TÜSİAD'ın bir geçmişine yolculuk yapmıştık. Belki bu hafta da kısaca bir TOBB'u konuşmak gerekiyor.
TOBB'un. Evet.
TOBB'un bugünkü suskunluğunu aslında arka plandaki tarihsel geçmişiyle oldukça çeliştiğini de ortaya koyabiliriz böylelikle. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği 1950 yılında kurulmuş. Aslında devletin iş dünyasını bir tür tırnak içinde vesayet altına alma girişimi TOBB. Yani iş adamları örgütleri olsun, yarı yasal olsun, bana da bağlı olsun.
Hı hı.
İşte bir bakanlık, evet sayılı bir bakanlıkla da bağlı olarak.
5174 sayılı yasayla. Evet.
Şöyle bir tarihine baktığımızda 1950'li yıllarda Türkiye ve Odalar ve Borsalar Birliği'ne bağlı odalar ve borsalar Demokrat Parti'yi desteklemiş. Bu daha sonra tarih boyunca devam edecek sağ partilerin bir tür arka bahçesi olarak işlev görecek Türkiye Odalar Borsalar Birliği.
Hı hı.
Geçiş dönemlerinde örneğin 1960 27 Mayıs darbesinden sonra hemen TOBB Başkanlığı'na Vehbi Koç'un getirildiğini görüyoruz. Geçiş dönemini sen idare et diye. Yine 1960'lı yıllarda Demokrat Parti'nin ardılı olan sağ partilerin Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından desteklendiğini görüyoruz. 70'li yıllarda toplumsal muhalefete karşı, işçi hareketine karşı sermayenin diğer katmanlarıyla birlikte hareket ettiğini görüyoruz. Mesela 70'li yıllardaki başkanlardan birisi Mehmet Yazar, 12 Eylül 1980'den sonraki demokrasiye geçiş sürecinde bir sağ partinin yine genel başkanı olarak karşımıza çıkıyor. Ondan önce 69 yılı çok önemli. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Genel Sekreteri Necmettin Erbakan TOBB Başkanı oluyor.
<laughs> Evet.
Fakat o koltukta sadece 3 ay kalabiliyor. Neredeyse darbe ile uzaklaştırılıyor. Yani TOBB'un tarihi hem siyasi bir tarih hem de biraz entrikaların tarihi. Sonra ona da değineceğiz. 70'li yılların sonunda mesela Ali Coşkun TOBB Başkanı oluyor. 70'li yıllarda Ali Coşkun Özal döneminde bakan oluyor ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin Genel Kurulu Kur'an-ı Kerim'le açılıyor. Yani bütün bir iş dünyasını, TOBB camiasını bile kardeşim sağcıyız ama bu kadar da İslamcı değiliz şeklinde bir tepkiye yol açıyor ve bu tepkinin başını da İzmirli iş adamları Dündar Soyer çekiyor.
Hı hı.
TOBB'a tepki gösteriyorlar. Hani TOBB'tan ayrılma bile gündeme gelebiliyor.
Hı hı.
Yine Ersin Faralyalı Ege Bölge Sanayi Odası
Hı hı. Dönemin başkanı, evet, başkanlığı, eski başkanlardan, evet.
Başkanı ve TOBB Başkanı'nı yapıyor.
Tabii ki. Hı hı.
O da genellikle sağ partilere destek veren, geleneksel sağı temsil ediyor.
O da geleneksel İzmir merkezciliğinin bir aslında temsilcilerinden biriydi.
Evet. Evet. Sonrasında çok daha başka bir figür geliyor. Yalım Erez. Yalım Erez neredeyse gölge başbakan gibi. Yani TOBB başkanlığından öte sanki Türkiye'yi yöneten bir siyasi figür gibi.
Yani Yalın Erez'e bakıyordunuz, Süleyman Demirel'i görüyordunuz gibi bir durum aslında.
Evet.
<laughs> Yani.
Evet. Ve aynı zamanda geçiş dönemlerinde özellikle 2001 ekonomik krizi ve siyasi krizi dönemlerinde Yalım Erez'i başbakan adayı olarak görüyoruz.
Hı hı.
Yani parti kurduruluyor ve o dönemde o boşlukta iş adamları kendi başkanlarını Türkiye'nin başına getirmeye çalışıyor. Hani herhalde AK Partililer o döneme bakarsa TOBB'u darbecilikle suçlayabilirler. <laughs> Bu 2001 krizinde O dönemde Ecevit'in Demokratik Sol Partisi'ne ve onun koalisyon ortaklarına karşı bütün iş dünyası TOBB başta olmak üzere inanılmaz bir hücumda bulunuyorlar. Gayet politik bir hareket, neredeyse bir siyasi parti gibi çalışıp hükümeti, koalisyonu yıkmaya çalışıyorlar. O dönemde bunun başında Ege Bölge Sanayi Odası'nın başkanı Atıl Akkan çekiyor. Ve ilginç olan bu ekonomik kriz, 2001 ekonomik krizi hem esnaf kuruluşlarında hem de Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nde tırnak içinde bir darbeyle sonuçlanıyor. Fuat Miras, denizcilerin Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ndeki temsilcisi olarak TOBB Başkanı olan Fuat Miras bir ayak oyunuyla devriliyor. Bunun başında rahmetli EBSO Başkanı Atıl Akkan çekiyor ve Rifat Hisarcıklıoğlu 2001 yılında TOBB Başkanlığı'na getiriliyor. Şimdi bu tarihe baktığımız zaman TOBB'un gayet politik, hatta entrikalarla dolu bir geçmişe sahip olduğunu çok rahat görebiliyoruz.
Merkez sağ tabii burada vurgu yaptığın konu gerçekten de doğru. Ama mesela şunu da sormak istiyorum. Yani sormak değil, söylemek istiyorum aslında. TOBB bir sosyal demokrat ya da sol hükümet buldu da desteklemedi mi kardeşim Türkiye'de?
Evet, yani
Yani Türkiye sağ bir ülke, merkez sağ bir ülke.
<laughs> evet.
<laughs> Yani onun bir
Belki buna 70'lerdeki Ecevit'in CHP'sine örnek verebiliriz. Yani kısa süreli CHP dönemlerinde TOBB yine de muhalefette kaldı.
kısa süreli yani.
Yani hiçbir zaman, çünkü şeydi, hani Türkiye'de siyasetten yükselmenin yolu, sağ siyasete çıkmanın yolu, Odalar Borsalar Birliği'nde bir odada, ona bağlı bir odada başkanlık yapmak, taşra teşkilatlarında görev almak, oradan da hatta iki şapkalı birden mesela EBSO Başkanı Atıl Akkan aynı zamanda o dönem Doğru Yol Partisi'nin bir üyesi, aktif bir üyesi.
Hı hı.
Hani böyle şey de saklamıyorlar. Hani hangi partiye ait olduklarını da saklamıyorlar. Ama AK Parti döneminin şöyle bir özelliği var. TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu göreve geldikten sonra uzun bir süre aslında hükümete muhalif, en azından bazı konularda tavır aldığını görüyoruz.
Pek çok kişi ve kurum öyleydi ama.
Evet.
Yani o 2000, 2001, 2002, 2004 o dönemlerde pek çok kurum çok mesafeliydi.
Evet.
Hatta karşıydı. Hatta bir gazeteci muhtar bile olamaz diyordu Sayın Cumhurbaşkanı için. <laughs> Şimdi tekrar muhalif bir çizgide kendisi. Ya da öyle gözüküyor, bilemiyorum. Yani o dönem zaten öyleydi. O dönem farklı bir şey düşünülemez.
Evet.
Yani o Cumhurbaşkanı'nın eski Türkiye dediği yapıdan kalan alışkanlıklarla, reflekslerle bir duruş ortaya koyuyordu.
Hatta TOBB Başkanı o zaman çok bilinen bir şeydir.
TOBB'da, TÜSİAD'da.
Hatırlatmakta fayda var. <clears throat> TOBB Başkanı bir siyasi parti bile kurmaya çalıştığı o dönemde gündeme geldi.
Evet, evet, evet.
Hatta yurt dışı gezisinden döndükten sonra hükümetin sert tepkisiyle karşılaşınca alelacele bundan vazgeçildi. Sonra peyderpey hükümete biat ettiği döneme gelindi.
Tabii politik olmaları zaten çok doğal. Yani biliyorsun Marx ne diyor, ne öğretiyor bize? Bir yapıda ekonomik iktidar kimdeyse siyasi iktidar da ondadır diyor. Aslında hani bu açıdan bakıldığında bunu anlayabiliyoruz. İşte bugün TOBB'un sessizliği konuşuluyor. Aslında TÜSİAD konuşana kadar TOBB'un sessizliği o kadar konuşulmuyordu. Bir kıyaslama, bir mukayese sanırım da yapıldı. TÜSİAD'dan böyle bir çıkış gelince ve devamında bu ifade verme süreçleri, soruşturma açılma süreçleri ortaya çıkınca, işte Salih Uzun'un ilanı, kayıp aranıyor ilanı. Ama susmak da bir politik duruş.
Evet.
Yani apolitik olmanın kendisi de bence politik olmaktır. Ben her zaman bunu söylerim. Hani sanattaki tartışmalarda hani apolitik sanat, hani yoktur öyle bir şey.
Evet.
Apolitiyim ben diyen de aslında bunu demesiyle politik bir duruş ortaya koymuş olur. Susmasıyla da politik bir duruş ortaya koyar, konuşmasıyla olduğu kadar. Ama hani diyor ya konuştuklarımız kadar sustuklarımızdan da sorumluyuz diye. İşte zaten aslında bunu ifade etmeye çalışıyor.
Evet.
Şimdi TOBB'un bu duruşu, TOBB'un sessizliği, TÜSİAD'ın sesi ve hani ortalık bir gerçekten karıştı. Susanları izledik, konuşanları izledik. Bu konuşanların içinde de geçtiğimiz pazartesi günü Ege Bölgesi Sanayi Odası da meclis toplantısında Meclis Başkanı İbrahim Gökçüoğlu oldu. Aslında isim vermedi. TÜSİAD demedi. TOBB'a da aslında pek vurgu yapmadı ama Fatih Sultan Mehmet'ten, Hazreti Ömer'den ve Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'ndan bazı alıntılar yaparak durumdan, yaşananlardan duyduğu rahatsızlığı dile getirdi. Bu beklediğin bir çıkış mıydı senin?
Evet, yani EBSO Meclisi'nde aslında Bir beklenti vardı. Kimden beklenti vardı? EBSO Meclis Başkanı Sayın İbrahim Gökçeoğlu'nda beklenti vardı. Ama ustalıkla hazırlanmış bir konuşma metniyle Hazreti Ömer ve Fatih Sultan Mehmet Han'a atıfta bulunduğu cümlelerle, evet, çok önemli.
Oradaki han kelimesi önemli, değil mi? Önemli. Şimdi Fatih Sultan Mehmet Han diyorsa bir insan biraz daha merkezde ya da sağda durduğunu belirtmiş oluyor, sinyalini vermiş oluyor.
Evet.
Ama Fatih Sultan Mehmet ya da 2. Mehmet diyenler <laughs> genelde daha liberaller oluyor. Yani Türkiye'de bu tarz göstergeler, indikatörler ne kadar önemli? Hani sadece bunun üzerinden bile bir program yapabiliriz aslında.
Maalesef. Orada zaten asıl konuşmasını yaptıktan sonra tepki buradan geldi. Yani ilk başta AK Parti İzmir Milletvekili Kırkpınar, Yaşar Kırkpınar ilk açıklamayı o yaptı.
Yaşar Kırkpınar, evet.
Arkasından da AK Parti İzmir İl Başkanı Bilal Saygılı bir açıklama yaptı. İkisinde de şey vardı, yani Fatih Sultan Mehmet'in, Hazreti Ömer'in adını nasıl ağzına alırsın gibi, hani sanki kendi tekellerindeymiş gibi incitici, çok sert
Şimdi mi aklınıza geldi gibi bir, evet.
bir açıklama yaptı ikisi de. Aynı zamanda İbrahim Gökçeoğlu'nun konuşmasında TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'na da bir eleştiri vardı.
Hı hı.
Gizlice ustalıkla saklanmış olsa da kayıp aranıyor ilanlarından duydukları üzüntüyü dile getirdi.
Ama tabii orada o ilanın verilmiş olması mı üzücü? O ilanın verilmesine yol açan durum mu üzücü?
Evet.
Yani orada aslında hangisinin atıfta bulunduğunu da ben çok anlayamadım.
Ama bunu dolaşıma sokarak
En azından ekoanalizde bunun konuşulmasını sağladı mesela.
evet, konuşulmasını sağladı ya da mecliste bunu konuşulmasını sağladı.
Mesela <laughs> yani.
Diğer meclis üyesi Nedim Anbar ise direkt şey dedi, inşallah kayıp olan şahıs bir an önce bulunur,
Bulunur ve sanayicinin konularını ele alır gibi.
ele alır dedi.
Evet.
Belki sen de gözlemlemişsindir. TOBB Başkan Yardımcısı ve EBSO Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ender Yorgancılar hiçbir yorumda bulunmadı.
Evet. Evet, hatta yorgancılar TÜSİAD meselesini es geçtiği gibi haberlerde gördüm. Öyle bir iki o açıdan atılan başlıklar da oldu.
Evet. Şöyle kısaca belki meseleleri mesele etmeliyiz gibisinden bir atıfta bulunsa bile bunun çok böyle Ezop diliyle hani anlaşılmaz bir mesaj olduğunu söyleyebiliriz. Hani adalet, ekonomi meseleleri mesele etmeliyiz dedi ama herhangi bir açıklamada bulunmadı. Fakat kulağımıza gelen kulisleri bir dile getirelim. TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nun bu meclis, EBSO Meclisi'nden rahatsız olduğu
Hı hı.
konuşuluyor. Hani oradaki açıklamalar, Sayın Meclis Başkanı'nın konuşması, kendisine yönelik diğer meclis üyesinden gelen eleştiriler ve buna karşı Sayın Ender Yorgancılar'ın herhangi bir açıklama yapmamasının bir rahatsızlığı söz konusu.
Hı hı.
Aynı zamanda Sayın Yorgancılar'ın da mecliste yaşananlarla ilgili ilgili yerlere mesaj verdiği de konuşulanlar arasında.
Evet, kulislerde bunlar. Aslında bütün bu tartışmaları ben şu bağlamda değerlendiriyorum Sinan. Mevcut ve uygulanmakta olan ekonomik program, Şimşek programı. Biraz daha bekleyelim, Şimşek programını aksatmayalım diyenler, genelde ses çıkarmayanlar, bu programın olan güvenlerini ve mevcut şartlara olan tahammüllerini kaybetmeye başlayanlar da konuşanlar gibime geliyor. Aslında böyle bir ayrım ben görüyorum.
Evet. Aslında şöyle, geçen programda da söyledik. Ben örneğin TOBB'dan ya da TÜSİAD'dan böyle demokrasi adına, işte Türkiye'deki işte ekonomik sıkıntılar adına herhangi bir açıklama beklemiyorum. Çünkü onlar sınıfsal bir bakış açısından baktığımız zaman aslında çok mutlular. Yani neredeyse AK Parti dönemindeki uygulanan ekonomi politikaları birkaç dönem hariç onlar hep zengin yaptı, zengin etti. Hani iş dünyası özellikle 2007-2008 döviz krizinden bu yana, 2017-2018 döviz krizinden bu yana işte kur korumalı mevduatlarla, yüksek faizlerle, teşviklerle hep beslendi.
Hı hı.
Hani insanlar kalkıyor, TOBB niye konuşmadı, TÜSİAD niye sustu, niye konuşmaya devam etmiyor diyorlar. Toplumsal muhalefetin eksikliğini bu kurumlarla kapatamazsınız. Yani toplum kendi hakkını arayacak. Özellikle çalışan kesimler ekonomik programının yükünü onlar çekiyor. Onların biraz ses çıkarması lazım. Burada Gaziantep'te şu an Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi'nde işçi hareketini örgütlediği iddiasıyla, gerekçesiyle gözaltına alınıp tutuklanan sendikacı Mehmet Türkmen'e de bir selam yollayalım.
Hı hı.
Çünkü aslında aranan toplumsal muhalefet orada. Hani aranan şahıs diyor ya CHP'ye yeni geçen İzmir milletvekili. Hayır, aranan toplumsal muhalefet orada. Çünkü ekonominin tam da patlama noktası ücretlerin baskılanması, ucuz emekle ihracat motorunun devam ettirilmesi. Sürdürülemeyecek olan bu. Buna işaret eden, tabiri caizse tekere çomak sokan insanlar hemen şey yapılıyor, hani tutuklanıyor ya da ses çıkarmalarına izin verilmiyor.
Evet. Evet. Aslında bütün meselenin sınıfsal olduğunu söylemek, göstermek gerekiyor. Bunu yaptın. Ben de sana %100 katılıyorum. Zaten biraz da hani olan biteni okumakta, yorumlamakta, değerlendirmekte güdük kalmamızın, topal kalmamızın, seni beni demiyorum, hepimizi söylüyorum. Temel sebeplerinden biri de bu. Konuya sınıfsal baktığınız zaman ekonomik parametrelerle, ekonomik temel kavramları göz önüne alarak, masaya koyarak baktığınız zaman kesinlikle daha net bir tablo ortaya çıkıyor. Ama biliyorsun bizde şöyle bir gelenek var. Biri bizi gelsin kurtarsın. İşte bu eskiden ordu gelsin bizi kurtarsındı.
Evet.
Sonra işte TÜSİAD konuşsun bizi kurtarsın. TOBB niye susuyor falan. Sen ne yapıyorsun peki? Yani bunu söyleyene söylüyorum.
Evet.
TOBB konuşsun, TÜSİAD konuşsun, ordu bir şey yapsın. Sen ne yapacaksın peki? Sana vatandaş birey olarak oy veren, hani vergi ödeyen taxpayer Amerikalıların dediği gibi kişi olarak sen ne yapacaksın?
Evet.
Oturacaksın, alacaksın çiğdemini, çekirdeğini televizyondan oh ne güzel bir şeyler oldu, hükümet değişti diye sevineceksin. Yok öyle. Yani eğer bir toplumsal muhalefetten bahsediliyorsa, eğer o ya da bu şekilde, o ya da bu iktidarın Türkiye'de değişmesine yönelik bir gerçekten yükselen bir toplumsal tepki varsa bu bir şekilde ortaya konur. Konmuyorsa sonuç olarak ben demek ki memnunuz derim.
Evet.
Bilemiyorum. <laughs> Yani benim bakış açım biraz böyle. Sinan teşekkürler. Bugün biraz daha kulisten bahsettik. Tarihsel bağlamlara girdik çıktık ki bunu yapıyoruz. Aydınlatıcı da oluyor. Teşekkür ediyorum. Ve gelişmeleri izlemeye devam edeceğiz. Bakalım haftaya neler konuşacağız.
Evet.
Haftaya Ekoanaliz'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.